Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle birlikte One Block Survival'a kaldığımız yerden devam etmiyoruz çünkü başlıyoruz. Bu ilk bölüm olacağı için herhangi bir şekilde yanımda konuk olmayacak arkadaşlar. Çünkü bu tek blokluk yerde <laughs> 3-4 kişi takılamayız. Ama emin olun bu seri toplu bir seri olacak. Yani hayatınızda görebileceğiniz en fazla toplu ne diyordum? Nerede? En fazla toplu insanın <laughs> olduğu seri olacak gibi duruyor. Ulaş Demir kanalında en azından. Neyse şimdi chatte ben bir şey gördüm. Click here to open the help menu. Tamam. Bu ne? Tamam. New block. New mob. New items. Okey. Bunu kırmam mı gerekiyor şimdi benim için? Yapabilmek için. Break the chest. Break the block below you. Aa. Ben bayağı blok kırarak şu an şey kasacağım. Çok güzelmiş bu. O zaman bu seriye de bir like atarsınız artık. Chest'in içindekileri toplayayım da. Uyanıklık yapayım ya. Nasıl ama Minecraft burası. Çünkü tüm dünya bunu oynuyor. Ulaş Evi buna ev sahibi. Neyse. 1, 2, 3 bölümlük en azından toplu bir seri olacak. Yanımda arkadaşlarım vesaire olmayacak daha doğrusu. Toparlayamadım şimdi, bir daha söyleyeceğim. Birkaç bölüm yanımda konuk olmayacak. Ondan sonrasında konuklar olmaya başlayacak. Ondan sonrasında artık... Tamam, burada bana bilgi veriyormuş, tamam ha. Bu seriyi de beğenirseniz sevinirim. Yani like atarsanız sevinirim. Güzel bir seri olacak. Bir ilk önce şu adayı falan bir geliştirme olayını yapalım. Ondan sonrasında zaten tak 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 işleri daha çok genişleteceğiz diye düşünüyor. Emin olun düşünüyor. Neyse. Güzel. Chest'ten ne çıktı? Çiçek çıktı. Ses çıktı. Abi bana adam akıllı şeyler verir misin? Itemlar verir misin canım benim? Ha, eğer diyor ölürsen diyor eşyalarını kaybedeceksin. O yüzden mutlaka chest'in içine koymayı unutma. Sana ne lan? Sana mı soracağım ha? Ne oğlum sürekli pumpkin veriyor. Bu ne? Odun vermesini bekliyorum şu anda. Evet. Bir adet domuzumuz var şu anda. Domuz lütfen düşme. Düşersen gerçekten söverim. Çünkü sizin yapay zekanız bayağı sıkıntılı. Sen aptalsın domuz. Aptal gibi düşeceksin. Adı, emin ol, düşeceğinden yani eminim. Senin adın Orçun bundan sonra. Sana Orçun diyeceğim. Orçun dur. Allah Allah. Orçuncuğum çalışıyorum. Çalışırken seninle ilgilenemem. Şunları hemen adayı en azından biraz bir minimal düzeyde genişletelim. Çünkü ben Orçun'un aşağı atlayacağından adım gibi eminim. Mutlaka atlar yani. Orçun Orçun'dur. Biliyorum. Aa, bizden clay blok istemiyor ki. Doğru doğru. Bizden clay blok istemiyor. Bizden galiba brick yapmamızı istiyor. Bir ona bir daha bakabilir miyim? New blocks, clay, grass block. Okey. Aa, Şimdi anlaşıldı diyecektim de diyemiyorum. Bu galiba şu anda birinci seviyede spawnlanacak veya düşebilecek eşyaların muhabbeti. Yani şu an kısacası tekiz gibi bir şey. Benim ama ne yapmam gerekiyor? Bana bir görev vermen gerekiyor. Benim onu bilmem gerekiyor. Bilmiyorum. Ya çünkü verdiği görevi yapmadan genişletemem kendime. Hani en azından daha farklı eşyalar falan çıksa tamam da o da yok. Mesela bunu nasıl geliştireceğim? Benim suyum olmadan nasıl yapabilirim? Sorarım size. Değerli Minecraft halkı. Galiba anladığım kadarıyla achievement'larla falan geliştirecek diye düşünüyorum. Öyle mi acaba? Mesela şu domuzu da öldüres. Ne yapıyorsun oğlum? Orçun bak kendine gel. Salak salak hareketler yapma. Düşersek ikimiz de ölürüz. Aa, inek de geldi. Tamam güzel. İnek de gelsin. Ama benim bu adayı genişletmek için ilk önce bana anlatman gerekiyor. Canım benim. Acaba belli bir blok seviyesine çıktıktan sonra mı genişletiyor adayı? O da olabilir bak. İhtimal dahilinde. Neyse bunları kazalım yavaştan. Yavaş yavaş artık genişletiriz diye düşünüyorum. Ya da en azından şöyle düşünün. Adayı genişletirim. Ondan sonra görevlere başlarım. Nasıl fikir? O daha iyi bir fikir gibime geliyor. Daha babacım yani benim cobblestone'a falan ihtiyacım var ya. Ya da cobblestone'a ihtiyacım yok. Zaten 4 veriyor oyunda. Evet bakın ağaç verdi. Galiba adayı genişletmem gerekiyor mantıken buraları geçebilmem için. Evet tavuk yalan oldu. <laughs> Tavuk size yalan oldu. <laughs> Tavuk da gitti. Bir tavuğumuz vardı. Anasını. Hayırlı cumalar. Ne diyordum? Bak tavuk gidiyor aşağı doğru. Gitme! Bu seriyi oynayanlara bakıyorum. Hep böyle adayı falan böyle kare şeklinde genişletiyorlar. Ben de bizimkisi daha farklı olsun diye böyle yapıyorum. Anladınız mı arkadaşlar? Taktik bu aslında. Saplinglerim nerede? Yumurtadan direkt çıktı tavuk ya. Şansıma tüküreyim. Keşke düşürmeseydik o tavuğu. Ya Allah aşkına, Allah aşkına şuradan git ya. Sen de düşeceksin şimdi aşağı, sonra söveceğim. Bak küfredemiyorum. Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta küfür olmaz. Adamı deli etmeyin. Aslında benim kürek yapmam daha mantıklı ha. Çoğunlukla çünkü kürekle kazılabilecek şeyler veriyor. Tamam ayda yılda bir odun veriyor ama elma, deri. Bunlar hep klas şeyler arkadaşlar. Tamam adayı genişletebiliriz artık. Ben hatta odun da kullanmaya karar verdim. Mantıken bizim zaten elimizde sapling vesaire var. Saplingler sayesinde zaten ağaç büyüyecek. Ağaçlardan zaten odun çıkacak. Zaten diye diye kendimizi ben avuturuz diye düşünüyorum. Hani nasıl olsa odun bize gelecek diye düşünüyorum şu anlık. Adayı bir blokta şöyle yapacağım genişletirken. Hani en azından daha rahat bir dolaşım alanı olsun ki bu hayvanların düşme riski daha çok azalsın. Ben çünkü hala hayvanların aşağı atlayacağını... Neredesin Orçun? Orçun'un atlayacağını düşünüyorum. Orçun orada birisiyle konuşuyor. Yani dediğim gibi Hani ada ne kadar geniş olursa bunların düşme riski o kadar az olur. Çünkü bunların aşağı atlamak gibi bir huyu var arkadaşlar maalesef ki. Şimdi diyebilirsiniz ulan çit çeksene o zaman. Madem bunlara güvenmiyorsun, geri zekalı diyorsun bunlara. O zaman çit çek. O da olmaz babacım. Niye olmaz? Çünkü ben etrafı genişletiyorum. Etrafı genişlettikçe çitleri kırıp kırıp bir daha mı yerleştireceğim? Olmaz. Gerek yok. Ama şimdi fark ettim hatamı. Burayı <laughs> direkt çitle çevirmek daha mantıklı. Evet. Neyse. İyi yanından bakın, hatamı çabuk kabulleniyorum. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Bildiğim kadarıyla Minecraft'ta oluyor mu diye düşündüm de bir anda <laughs> oluyormuş. Tamam, burası karantina alanı. Duydunuz mu beni? Buranın etrafında açılmayacaksınız arkadaşlar. Lütfen. Sosyal mesafeyi de koruyun. Birbirinize böyle yakın yakın dolaşmayın. Sonra hasta oluyorsunuz. Yok domuz gribidir, yok tavuk gribidir. Yani hiç beni boşuna atmayın. Anladınız mı? İnsanlar zaten karantinada sıkıldıklarından dolayı videoları izlemeye başladı. O yüzden lütfen salak salak hareketler yapmayın. Ailenizi, yakınlarınızı, ülkenizi, vatanınızı düşünün. O yüzden lütfen çitlerden dışarı çıkmaya çalışmayın. Anlıyor musunuz beni? Artık size vurabilirim de. Açılın lan. Adam deli etmeyin. Salak salak hareketler, dibime girmişler, izliyorlar. Bak. Bak Orçun. Kesin Orçun'du o. Ama benim merak ettiğim, yani bunun görev mantığı nasıl acaba? Şu an baya baya ben genişletmek zorundayım. Belli bir seviyeden sonra tahminimce şey yapacak. Bloğu genişletecek. Mesela karpuz veriyor. Tamam, iyi, güzel, hoş. Bak gerçekten takdir ediyorum. Takdire şayan. Ama verdiği bu karpuz bir boka yaramıyor abi. Su yok. Su yok abi. İsyan yok. İsyan. Anlatabiliyor muyum? İsyan yok. İsyan yok ya. Baksana abi. Yani tüm dünya bunu oynuyor evet ama olmaz. Olmaz. Olmaz ya. Bir 36 tane clay bırakalım, ne olur ne olmaz. Görev mörev verir. 32 tane clay bloğumuz var. Güzel. 8 tane daha veriyorum. Arttırıyorum iddiayı. Hatta hatta bekle, kaç tane odunumuz var? 32 tane de odunumuz var. İyi, tamam, bu da yeter bize. Değerli köy sakinleri, lütfen olduğunuz yerde kalın. Ada bayağı kaplama ada gibi oldu. Bakar mısın ya? Hatta şöyle yapacağım. Daha çok göze kötü dursun. <laughs> Bildiğim bütün blokları karıştıracağım abi ben. Yani yapacak bir şey yok. Böyle olmaz. Yanlış. İsyan yok. İsyan. <laughs> Ama şimdi düşündüm de. Bak ha tamam. Bir an dedim çitin üstüne çıktı herhalde geri zekalı.
Yalnız şimdi düşündüm. Benim ne kadar çok dirt'ten yaparsam o kadar iyi. Mantıken grass falan seed de gerekecek bize. İyi tamam, bu taraf böyle farklı bloklardan olsun. Diğer tarafta full dirt'le olsun. Nasıl fikir? Adanın genişliği de bu kadar yeter diye düşünüyorum. Saplingler artık büyüse diyorum. Yanlış mı düşünüyorum? Ben mi acaba çok hayal kuruyorum? Oo, suyumuz da geldi. Şimdi anlaşıldı bu muhabbet. Boş harita. Niye boş harita verdin bana? Yani Ben o gift. Bu ne? Upgrading in 5, 4, 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, ikinci dünyaya geçtik. Many a monster. Anladığım kadarıyla artık bir bakalım şuradan. Spawnlanabilen yaratıklarda neler var? Aha, çok güzel. Canavarlar da artık var arkadaşlar. Ne kadar güzel değil mi? Bu demek oluyor ki ikinci bölümden itibaren artık arkadaşlarımız, dostlarımız bu videoya dahil olmaya başlayacaklar. Evet. Yani elden başka bir şey gelmiyor şu anda. Buradan artık böyle rastgele devam edemeyiz. Şunları koyalım, ne olur ne olmaz. Şimdi bana geri ver kazmamı. Baksana abi, bildiğin Stone Age'e falan filan oyun geçiriyor bize. Baya güzel düşünmüş ya. Allah! Ne yapmış biliyor musun? Salak gibi üstünde beklersem yere düşeyim diye tuzak kurmuş. Çakal. Kaşar. Kömür müydü lan o? Ben görmedim kömür olduğunu. Bu kömür ama. Kazmanın ömrü kadar kazacağım. Arkadaşlar benden yemek mi bekliyorsunuz? Gider misiniz lütfen? Etrafına toparlanmayın. Heyecan yapıyorum. Evet. Bu demek oluyor ki artık sen yavaştan cobblestone kazmaya geçmek zorundasın Ulaş Demir. Pekala.
İyi yanından bakıyorum, açlık falan yok. Vallahi açlık falan yok en azından. Odun veriyor gene. İyi güzel. İnsaflıymış. Ağaçlar çünkü büyümedi. Bayağı biz kandırıldık arkadaşlar ağaç konusunda. Elimizde o kadar seed var diye nasıl olsa büyüyecek. Nasıl olsa büyüyecek, hadi keselim kullanalım dedik. Ama bakın büyümüyor. Yani artık bunu gidip de şeyle mi yap? Ya oğlum gider misiniz? Salak mısınız oğlum siz? Allah Allah. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Korktum. Gerçekten korktum. Takdire şayandı girişiniz. Şimdi 4 tane kömürümüz var. 2 tane dörtümüz var. Odunlarımız var. Adayı genişletsem mi diyecektim de adayı genişletmek saçma şu anda. Niye diyeceksiniz? Canavar spawnlanmasına olasılık veriyoruz. Hiç gerek yok. Genişletmeyelim yani. Adayı şu an genişletmek demek canavar spawnlanması için adamlara alan vermek demek. Hani gereksiz atraksiyona gerek yok o yüzden. Adayı genişletmiyorum. Blok kasıyorum. Iron veriyor zaten. Oh maşallah. Bayağı da bereketli. Kömür verse ama daha iyi olur. Kömür konusunda biraz sıkıntımız var. Böyle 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 kömür ver abi. Çok güzel. Oğlum çekil çekil. Bak iron veriyor ama kömür vermiyor. Zorlamak için herhalde. Allah! Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum o kadar modlu yapmışlar ki. Allah Allah. Ulan öyle bir düşünmüşler ki. Kasklı yaratıyor yaratığı. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Daha fazla izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Anlaşıldı. Bu seviyeden sonra artık ben tek başıma devam edemem bu seriye. Yani çünkü korktum. Ben çok korktum canavar. Neyse. Bu bölümlük bu kadar. Eğer daha fazla tek blok survival istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videodan sonra bu arada haberiniz olsun. Lan lan!
Abi şaka mısınız ya? Tavuk da öldü, şey de öldü. Mushroom ineğimiz de öldü. Ya yapmayın böyle ya. Ya büyümediniz, büyümediniz, büyümediniz. Canavar içindeyken mi? Şey, inek içindeyken mi büyüdünüz ya? E ne bok yiyeceğiz? Oğlum sizin yaptığınız vallahi adamlığa sığmaz ya. <laughs> Ne yapacağım oğlum ben? Umarım bir daha spamlar o ineği. Bu bölüm çok fazla kaybımız oldu arkadaşlar. İyi tamam, bunun balı var. Hoşuma gitti. Ya ama yani dediğim gibi arkadaşlar çok fazla kaybımız var bu bölüm. Dostlarımız, arkadaşlarımız, kaybettiğimiz birçok isim var. Tavuk var. Arı merhaba. Sana bak bilerek çiçek koymuşuz. Farkında olmadan. Yapmışız bunu. Ben de bilmiyordum. <laughs> Vallahi bu bölüm çok fazla kaybımız oldu arkadaşlar. Arılar. Bir şey merak ediyorum. Olmuyormuş, tamam. Dedim kovaya acaba bal alınabiliyor mu? Neyse tamam. Bu bölümlük bu kadar. Kayıplarımız var ama bir dahaki bölüm galiba bu kayıpları halledeceğiz gibi. Orçun hanginizdi onu unuttum. Neyse. Orçun'u çoğaltacağız bir dahaki bölüm. Eğer artık Allah izin verirse. Onun dışında başka koyunlarımı da çoğaltırız. 2'şer tane var. Tavuk bir tane öldü, kötü oldu. Ve daha da kötüsü yumurtadan düşen tavuk sadece hayatta kaldı. Attım ama çıkmadı. Tüh. Neyse. Tamam. Bu bölüm bu kadar. Beğenin. Beğenin. Daha hızlı gelsin. Bye.